Sevgili arkadaşlar, şimdi de üç dört beş yayınlarının düzenlemiş olduğu T Y T sınavının Türkçe sorularını beraberce inceleyeceğiz sizinle. Lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Tüm soruları da paragraf sorularında özellikle tek tek şıkları incelemeyeceğim. Çünkü çok fazla zaman kaybı olacak. Beni dikkatlice dinleyin takıldığınız yerlere özellikle. Şimdi arkadaşlar, sınav öncesinde söyleyeceğim bir şey yok. Ö S Y M tarzına çok yakın bir sınav arkadaşlar. Soruları edebiyatla iç içe geçmiş hatta sorular var. Bakalım neler düşüneceksiniz. Şimdi birinci soruya geldiğimizde birinci soru bizden ne istiyor arkadaşlar? Altı çizili bir söz var ve bu sözde asıl anlatılmak istenen. Şimdi söze baktığımızda tebliğ ederek değil alegori yoluyla aktaran bir kanaldır. Arkadaşlar böyle sorularda lütfen altı çizili cümlenin paragrafa kattığı anlam mı istiyor yoksa altı çizili cümlenin anlamını mı istiyor? Buna dikkat edin. Yani burada paragrafı okumanıza gerek yok. Direkt cümleden yola çıkarak cevabı bulabilirsiniz. Tebliğ dediğimiz ne? Bunu öğrenci bilmeyebilir. Alegori dediğimiz ne? Bunu öğrenci bilmeyebilir arkadaşlar. Özellikle sayısal öğrencilerim. Benim öğrencilere öğrettiğim bir durum vardı. Tebliğ Arapça bir kelimedir arkadaşlar. Kelimenin başındaki T'yi attığımızda geriye kalan ünsüzlerden belge kelimesi ortaya çıkar. Doğru mu? B, L, G. Belge kelimesi ortaya çıkar. O zaman tebliğ demek bir şeyi yazılı hale getirme eylemidir arkadaşlar. Alegori, imaj ya da sembol anlamına gelir arkadaşlar. O halde bu iki kelimenin anlamını öğrendikten sonra bunlarla alakalı bir cevabı bulmamız lazım arkadaşlar. Baktığımızda alegori, imge, sembol dedim ve baktığımda cevabı direkt görüyorum arkadaşlar. Bildirme yoluyla değil, yani tebliğ yoluyla değil, sembolikle iletmek cevabımız olacaktı arkadaşlar birinci soru. İkinci soruya geldiğimizde yine sizin kelimeniz, kelime hazinenizi ölçen bir soru arkadaşlar. Adaptasyon. Açıkçası bu kelimeyi daha kolay bulabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü adaptasyon ne demektir? Uyum kurma, uyumsama anlamına gelir değil mi? Peki uyumsamayı bulabileceğimiz bir cevabı istiyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir göz gezdirdiğimizde uyum kelimesi nerede var diye bakın Denizli'de çıkıyor arkadaşlar. Bireyin sosyal psikolojik değişimler vasıtasıyla yeni bir yaşam tarzına veya çevreye uyum göstermesi, yani adapteye uğraması değil mi? Baktığımızda direkt cevabın Denizli olduğunu gördüm. Üçüncü soru, hangisinin anlamı parantez içindeki açıklamayla uyuşmamaktadır? Arkadaşlar böyle sorularda ne yapıyorduk? Sadece parantezleri okumuyoruz, cümledeki anlamına da dikkat ediyoruz değil mi? Bakalım.
Yabancılaşmanın belirli bir coğrafi bölge, etnik köken dedi, kültürel geçmiş dedi. Arkadaşlar etnik köken demek kültürel geçmiş demek değildir. Etnik hem kültürel hem genetiktir arkadaşlar. Yani tek bir başlığı ele alamaz. Onun için direkt cevabımız Adana aslında arkadaşlar. Etnik köken kültürel değil, hem kültürel hem gen geçmişini bir arada bulunduruyorsa o etniktir arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Topluma özgü bir sorun olmadığı açıktır. Şimdi açık kelimesi ortak e, ortadadırla şey değil ama cümledeki anlamı ortadadırla uyuşuyor arkadaşlar. Modern toplumlarda sıkça rastlanan, denk gelinen doğru. E, ileri gelmektedir, kaynaklanmaktadır. Bunlarda bir sıkıntı yoktur. Cevap direkt Adana olacak arkadaşlar. Üçüncü soru. Dördüncü soru bir paragraf sorusu arkadaşlar. Bu parçada geçen kentlerde toplanan nüfusun doğurduğu kentleşme sanatın kentle olan alışverişini artırmış ve sanatçılar da kentli olmuştur. Yani bu aslında bir coğrafya sorusu gibi arkadaşlar. Kentin sanatçı zihniyetine etkisi nedir? Bunu anlatıyor açıkçası metin. Baktığımızda kırsal kesimdeki ekonomik faaliyetlerin eserlerde yer bulması. Arkadaşlar kenti istemiyor mu bizden soru? Bir defa kırla hiçbir şekilde alakası olamaz. Şehirlerdeki endüstriyel kirliliğin evet bu sanatlarda kent yaşamı etkiliyor. O halde bu çıkar. Eserlerde kent sorunu zaten alttaki verilen bununla alakalıydı. Cevabımız iki ve üç olacak arkadaşlar. Cevap Denizli'ydi. Kolay bir soru. Beşinci soruya geldiğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar böyle sorularda? Her kelimeyi değil, özellikle üçüncü kelimenin uygunluğuna bakmanızı istiyordum. Artı burada üçüncü kelimeye de gerek kalmıyor açıkçası. Direkt cevap çıkıyor. Yalova'nın Çobankale ilçe, ilçesinde gerçekleştirilen arkeolojik nokta nokta. Arkadaşlar arkeolojik ne olabilir? Değil mi? Çalışma, kazı, inceleme, buluntu, araştırma. Şimdi çalışma, arkeolojik çalışma belki olabilir ama hani arkeolojik kazı varken değil mi? Çalışmaya gidilir mi? Gidilmez. O zaman ben Bursa'yı alayım, bir Bursa'yı inceleyelim bakalım hepsi uyuyor mu? Arkeolojik kazılarda önemli bulgulara rastlandı. Kazılarda çıkan hastak sembolü yani kare sembolü büyük ilgi gördü. Oldu değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyorum. Çünkü bu sembol hastak işaretinin tam dokuz yüz yıl önce Bizanslılar tarafından kullanıldığını kanıtlamaktadır diye tüm maddeler birbirine uyum gösterdi. Cevabımız beşinci sorunun cevabı Bursa. Altıncı soruya geldiğimizde arkadaşlar, şimdi iki cümlenin ortak cevabını isteyen sorularda hani bu çok doğru bir şey değil açıkçası şimdi söyleyeceğim ama sizi doğruya ve götürebilir, süre zaman olarak daha hızlı olmanızı sağlayabilir. Arkadaşlar baktığınızda iki metin birleştiğinde en uzun metin cevap olur arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdirdiğimde en uzun metin Denizli arkadaşlar. İsterseniz bir metni okuyalım, sonra Denizli'ye yönelelim. İnsanın içinde büyüyen kötü tutkular tehlikeli düşmanlardır, kolay kolay yenilmez. Yani Tutku kötü bir düşmandır ve yenilmez. Bunlara karşı, yani bu kötü tutkulara karşı yapılacak tek şey yiğitçe karşı koymaktır. Tutkuya yiğitçe karşı koyacağız. Peki bakalım Denizli'ye. İnsanın içinde büyüyen ve kolay kolay mağlup edilmeyen kötü tutkular tehlikeli düşmanlardır. Şuraya kadar birinci bölüm değil mi? Ve onlara yiğitçe karşı koymaktan başka yapılacak bir şey yoktur. Bu da ikinci cümleydi arkadaşlar. Birleştirdi. Direkt cevap Denizli oldu. Yedinci sorudayız. Asıl anlatılmak istenen hangisidir? Madde dünyasının gerçeği birçok mantıksızlığı barındırabildiği halde sinema daha ölçülü bir gerçeğin ardından koşmak ve gerçeğin, arkadaşlar şurada dikkat, bir kez görülmüş olanından çok her zaman her yerde yinelenecek, yani tekrarlanacak olanı araştırmak zorundadır. Şimdi sinema ne yapacakmış o zaman arkadaşlar? Bir kereyli değil, birden fazla olanları anlatacakmış değil mi bize? Peki o zaman hangisidir diyor. Bakın bir kere durumu vardı ya, bir filmde anlatılanların nadiren meydana gelecek olayları içermemesi gerekiyor. Çünkü bir kere anlatılanlar bu sinemada olmaz. Sinemada ne olması lazımdı? Tekrarlanabilen unsurların anlatılması lazım değil mi? Onun için cevabımız direkt arkadaşlar ne oldu? Ceyhan oldu yedinci soru. Sekizinci soruya geldiğimizde yine güzel bir soru arkadaşlar. iki numaralı cümleyle ilgili olarak bakın soruyu öncelikle iyi algılamanız lazım. iki numaralı cümleyle ilgili olarak hangisi söylenebilir? Birinci cümleyle alakalı demiyor. Her sanatçı kalıcılığa ulaşmanın yolunun özgün bir söyleyişten geçtiğini bilir. Yani sanatçı ne olmalıdır? Özgün olmalıdır. Doğru mu? Özgünlük sanatçıyı farklı ve kendine has kılan özelliklerin toplamıdır. Şimdi şurada bir öneri vardı. İkincide ise bu öneriden yola çıkarak bir tanımlama yapıldı. Doğru mu? Doğru. Peki şimdi hangisi söylenebilir diyor. Birinci cümlenin yargının gerçekleşmesi için bir öneride bulunmuştur. Öneri birde var arkadaşlar, ikide yok. Bizden ikiyi istiyor. Birinci cümlede verilen nitelik yani özgünlük kavramlaştırılarak tanımlanmıştır. Doğru değil mi arkadaşlar? Özgünlüğün tanımı yapıldı. Direkt cevabımız Bursa oldu sekizinci sorunun. Dokuzuncu soru yazım yanlışı oldukça kolay bir soruydu arkadaşlar. Sayılar her zaman ayrı yazılır. Zaten siz artık buradaki dakinin sıfat yapan ki olduğunu biliyorsunuz. E, kısaltmalarda ünlü varsa RTÜK örneğini hatırlayın arkadaşlar. O zaman okunuşuna göre NASA'nın diyorduk. Dünya kelimesi eğer ki terim anlamındaysa büyük yazılır ve gelen çekim eki ayrılır arkadaşlar. Ama fark etmek yardımcı eylem var değil mi? Burada etmek yardımcı eylem var. Ne zaman birleşik yazılırdı? Bir ses olayı meydana gelirse birleşme sırasında değil mi? O zaman birleşik yazılırdı. Ama burada herhangi bir ses olayı olmadığı için fark etme ayrı yazılması lazımdı. Not geçen sene de arz ederim çıktı arkadaşlar. Gayet kolay bir soruydu.
Hangisinde noktalama yanlışı vardır? Şimdi güzel bir soru arkadaşlar, bakalım. Artık Ö S Y M açıkçası böyle paragraf paragraf, e, parantez parantez verip noktalama sormuyor. Hangisinde yanlış vardır diyor. Bunlara dikkat edin. Programlı müzikte eserin bir amacının olması esastır. Cümle tamamlandı, nokta kullandı. Müzik sanattan başka bir işe, bir şeye hizmet ediyor demektir. Şimdi burası özne mi arkadaşlar? Özneyi ayırdı, virgül kullandı, doğru. Geç barok dönem bestecisi Frederick Handel'in Su Müziği adlı yapıtını ne demiştik arkadaşlar? Bir eser ismi verilecekse bunlar tırnak işareti içerisine alır demiştik değil mi? Adlı yapıtını Thames Nehri üzerindeki bir partide kullanmak üzere bestelediğini söylemektedir ki bu eser onun en önemli çalgı yapıtı olmuştur. Mesela şu ki'den sonra bir noktalama işareti gelseydi bu yanlış olurdu arkadaşlar. Aynı şekilde Saint-Saëns'in Hayvanlar Karnavalı, bakın yine eser ismini tırnak içerisinde verdi. Eseri birçok hayvanı tasvir etmek amacıyla yazılmıştır. Dikkat! Yazılmıştır yüklem değil mi? Burada bir edilgen çatı olduğunu görüyorsunuz. L iki var arkadaşlar, yazan belli değil. Ne yazılmıştır? İşte şuraya kadar olan bölüm öznedir arkadaşlar. Özneyi ayırmak için ben ne kullanmam lazım? Virgül kullanmam lazım. Noktalı virgül değil. Peki noktalı virgülü ne zaman kullanacaktım arkadaşlar? İşte cümlede eş görevli sözcükleri ayıran virgül varsa ve birden fazla yargı varsa yargıları ayırmak için noktalı virgül kullanacaktım. Ya da öznenin diğer eş görevli sözcüklerle karışmasını engellemek için noktalı virgül kullanacaktım. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? dört oldu. Yani cevabımız Adana. Burada şeyleri değişmiş. Cevabımız Adana arkadaşlar. onuncu soru. on birinci soru bir ses bilgisi sorusu arkadaşlar. İsterseniz beraber bulalım. Hangisi yoktur diyor. Ee, bakalım. Enstitüsünden kaynaştırma harfi istiyor değil mi? Enstitüsü bakın bir burada var, bir burada var. Doğru mu? Şu S kaynaştırma harfi her zaman iyiliklere geliyordu. Hatırlayın lütfen direkt gördüğümüzde. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Ee, değiştir derken burada ne gördünüz? Sertleşme var değil mi? Tir diye bir ekimiz yoktu bizim. Dir. Yine burada kaynaştırma harflerini görüyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Ee, gördüklerimi işaretleyeceğim. Ee, yine değiştirebilen derken bakın burada dır dir sertleşmeyi gördüm. Ondan sonra devam ediyorum. Şurada yine sertleştirmeyi gördüm. Evet devam. Evet.
Şurada arkadaşlar ne gördük? Ünlü düşmesini gördük arkadaşlar. Peki şurada ünsüz yumuşamasını gördük. Evet, şurada yine kaynaştırma harfi, şurada yine sertleştirme gördüm. Şurada yine kaynaştırma harflerini görüyorum. Şuna kare içine alıyorum. Bakın dikkat. Şimdi biz neleri gördük? Sertleşmeyi gördük, ünlü düşmesini gördük, yumuşamayı gördük, kaynaştırma harflerini gördük. Cevabımız Adana. Ünlü daralması. Hocam yor eki ünlü daralması yapmıyor muydu? Her kelimede yapmıyor değil mi? Sizden şunu istiyorum. Yordan önceki bölümü kesin. Ve fiil oluyor mu olmuyor mu ona bakın. Dayanamak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O zaman burada ünlü daralması yok arkadaşlar. Peki hocam oradaki ı ne? Oradaki ı yardımcı ünlüdür arkadaşlar. Unutmayalım. Peki cevabımız on birinci sorunun cevabı Adana oldu. on ikinci soru. Yazım yanlışı yoktur diyor. Bakalım tek tek yazım yanlışlarını bulalım. Şimdi Türk donanmasının sakın ha D'yi büyük yazmayacağız. Burası doğru. Bir özel bir cins isimdir arkadaşlar. Rus Karadeniz sahillerini yaptığı bombardımanı takip eden bir Kasım bin dokuz yüz on dört. Bu kesin bir tarih değil mi? O zaman K'sinin ne olması lazımdı? Büyük olması lazımdı. Yani bir de yazım yanlışı var. ikiye geçiyorum. Kafkas cephesinde cephe adı arkadaşlar ama Osmanlı Devleti derken D'yi ne yapmamız lazım? Büyük yazmamız lazım değil mi? ikide yazım yanlışı var. Peki devam ediyorum. Ordumuzun muharebe kontrol merkezi olan Erzurum'un en yakın tren hattına uzaklığı yürüme mesafesinde otuz üç gündü. Ee, bakıyorum bir şey görmedim arkadaşlar. üç bir dursun. Rusların ordu kontrol merkezi olan Tiflis'den olmaz değil mi? Ne olması lazım? Tiflis'ten olması lazım. Sertleşme olması lazım. Ne demiştim? Bizim e, D, C ve K ile başlayan bir ekimiz yoktur. Ki hariç arkadaşlar. Peki beşe bakalım. Türk ordusunun bu şartlar altındaki, bakın ne demiştim? Şuna her zaman dikkat edin. Buradaki ki sıfat yapan ki'dir değil mi? Bulunma hal eki ile birleşir. Bu da yazım yanlıştır. Yani beşte de yazım yanlışı var. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? üç oldu. on ikinci sorunun cevabı Ceyhan. on üçe geliyorum. Şimdi on üçüncü soru bizden ne istiyor? Bir eylemin nasıl yapıldığı. Arkadaşlar bir eylemin nasıl yapıldığı sorusu bizden ne istiyor yani? Durum zarfı istiyor değil mi? Nasıl sorusunu soracağız. Eyleme. Peki bakalım, ben direkt gördüm ama nasıl araştırılmalı? İyice araştırılmalı değil mi? Burada durum zarfını gördük. Cevabımız Edirne. Ama isterseniz diğerlerine de bakalım. Mesela şuradaki önemli kelimesinin artık siz sıfat olduğunu görün. Nasıl yer önemli yer değil mi? Büyük kelimesi sıfat. Kadar kelimesi edat. Bütün geçmiş derken yine sıfat olduğunu görüyorsunuz. Sadece fiili belirten zaten iyice kelimesidir. O da durum zarfıdır arkadaşlar. Oldukça kolay bir soruydu. on dördüncü sorudayım.
Arkadaşlar paragrafla beraber aslında bir e, dil bilgisi sorusu. Birinci cümlede hem yapım hem çekim eki almış sözcük kullanmıştır. Bakıyorum hangisi olabilir diye. E, bağıntısını kelimesi, ondan sonra ya da düşünmemizdeki ya da zorunluluk isterseniz e, hepsini alabiliriz ama şunu alalım arkadaşlar. Zorunluluk kelimesini aldığımızda zor değil mi? Kelimemizin kökü. Zorunlu, zorunluluk, zorunluluğu. Bakın buradaki nedir arkadaşlar? En sonuncusu çekim ekidir. Şunlar ise yapım ekidir. A gitti. Peki ikinci cümlede tamlananın sıfat almış bir isim tamlaması vardır diyor. İkinci cümleye bakıyorum. Ee, bu mecburiyet zihnin zorunlu sentezinden. Bakın isim tamlamasını görüyorum. Zihnin sentezi. Doğru değil mi? Peki tamlanan sıfat almış mı? Nasıl sentez? Zorunlu sentez değil mi? Tamlanan sıfat almış bir isim tamlamasını gördüm. Üçüncü cümlede zarf görevinde kullanılan edat grubu vardır diyor. Önce edatı bulalım arkadaşlar. Şurada edatı gördük mü? Üstelik düzensiz kopuk izlenimleri deneye dönüştürme yolu bize ancak bu yolla açılır. Nasıl açılır? Ancak bu yolla açılır. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bu da gitti. Dördüncü cümlede ilgi zamirine yer verilmiştir. Yani şu ki vardı ya, benimki seninki gibi durum. Arkadaşlar bu yok. Buradaki sıfat yapan ki'dir arkadaşlar, değil mi? Zamir yapmaz. Peki devam edelim. Beşinci cümlede bağlaç türünde birden çok sözcük vardır. Arka arkaya mı geldi? Böyle saçma bir şey olmuş arkadaşlar. Bu da gitti. Cevabımız Denizli oldu. on dördüncü sorunun cevabı Denizli. on beşinci soru noktalama sorusu arkadaşlar. Bakalım ne diyeceksiniz. Böyle sorular sizde noktalamanın görevlerini de buldurur arkadaşlar. Şimdi hikaye kelimesinin, ki bu kelimenin kendisi de yabancı kökenlidir. Bakın burada bir ara söz var. Artık herkes burada ara söz olduğunu görsün arkadaşlar. Peki ben ara sözleri ne, hangi noktalama işaretleriyle ayırıyordum? Virgül ya da kısa çizgiyle ayırıyordum değil mi? O zaman direkt şunlar gitti mi arkadaşlar? Hemfikir miyiz? Kısa çizgi verdi cevap. Peki kısa çizgiyle devam ediyorum. Romandan ayıran ayrı bir kurmaca tür olduğunu kabul edilmesi. Bakın arkadaşlar burası özne, virgül, aşama aşama gerçekleşmiştir, nokta. Şimdi baktığımızda bir defa Bursa'nın olmayacağını görüyorum. Ceyhan'ın da olmayacağını görüyorum. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Çünkü bir sonraki madde zaten cümlenin tamamıydı. E, noktayla bitiyor. Cevabımız Adana. on altıncı soru.
Bizden neler istiyor bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Zincirleme isim tamlaması e, bulunmaktadır diyor. Bakalım arkadaşlar. İnsanların ölüp ölmediği olmadı zincirleme isim tamlaması. Başka e, anlaşılmadığı için tabutun içine zil mekanizması e, konmuş. Eğer gömülen kişi ölmemişse kendine getirdikten sonra çıkarılması için zil çalarmış. Bu Adana bir dursun arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Çekimli, birleşik çekimli. Yani bu ne demekti? İki tane kip alacaktı değil mi arkadaşlar? Gördün mü? Geniş zamanın zamanın rivayeti var değil mi arkadaşlar burada? O zaman birleşik çekim var. Gitti. Zaman zarfı vardır diyor. E, direkt ne zaman sorusuna cevap veriyor değil mi? Bu da gitti. Yönelme hal eki alan, yani yönelme hal ekimiz neydi? A E'ydi değil mi? Zamire yer verilmiştir diyor. Al. Kendine. Kendi kelimesi dönüşlük zamiri, E de yönelme hal eki. Bu da gitti. Gövdeden türemiş fiilimsi vardır. Bakın. Bu soruyu yapabilmeniz için önce gövdeyi bilmeniz lazım. Gövde dediğimiz neydi arkadaşlar? Kökün üstüne bir yapım eki geldikten sonra kök gövde haline dönüşürdü. Doğru mu? Gövdeden türeme, gövdenin de üstüne tekrar bir yapım eki gelecek. Artı bizden iki yapım eki alan bir fiilimsi istiyor arkadaşlar. Baktığımızda çıkarılması kelimesi burada karşımıza çıkıyor. Neden? Çıkmak, çıkarmak, çıkarılmak. Bakın fiilden fiil yapım eki mi? Çıkarılmak derken tekrar mı fiilden fiil yapım eki? Ma ise burada isim fiil ekimidir arkadaşlar. Çünkü olumsuzluk eki değil değil mi? O zaman fiilimsiyi de gördüm. Edirne'de gitti. Cevabımız Adana'ydı. on altıncı sorunun cevabı Adana. on yedi. on yedinci soru cümle ögeleri sorusu arkadaşlar. Bakalım ne diyeceksiniz? Robotik kodlama alanında hizmet veren veya çalışan kişilerin hazırladığı bloglar ve kılavuzların yönlendirmesi oluşturulan kaynaklar her geçen gün artmaktadır. Artmaktadır yüklem mi? Artmakta olan ne? Şuraya kadar olan bölüm özne. Değil mi? Ne zaman? Her geçen gün. Zarf tümleci. Özne, zarf tümleci ve yüklem bizim cevabımızdı. on yedinci sorunun cevabı Adana. on sekizinci soru. Metin verilmiş arkadaşlar. Bakalım. Etraf kalabalıkken kalbin yalnız olması halidir. Güzel değil mi? Tam felsefik bir söz arkadaşlar. Hangisi söylenemez? Ama şey bunu sormuyor galiba. E, metin tamamını istiyor. Şimdi Yalnızlık Efendi en çok başkalarıyla karıştırılmaktan rahatsızdır. Arkadaşlar ben burada bir defa şunu gördüm. Yalnızlık soyut bir sözcük müdür?
Doğru mu? Efendi olabilmesi için bir şeyin bir insan olması lazım değil mi? Ete kemiğe büründü değil mi? Yunus Emre'nin tabiriyle somutlaştırıldı mı bu? Doğru. Peki somutlaştırılmadan yararlanılmıştır arkadaşlar. Peki devam ediyorum. En çok başkalarıyla karıştırılmaktan rahatsızdır. Yalnızlık ıssızlık demek değildir. Issızlık efendi. Al sana. Yalnızlıkla ıssızlığı ne yaptı arkadaşlar? Karşılaştırdı. Denizli'de gitti. Peki efendi başka mahallede yaşar. Biraz huysuz bir tiptir. Nasıl bir tip? Huysuz değil mi? Nitelemelere mi yer verildi? Peki devam ediyorum. E, altı çizili bölümde tanım yapılmıştır. Etraf kalabalıkken yalnız olması halidir. Evet doğru, bir şeyin tanımı yapıldı arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman çıkarımda bulunmuştur. Metni tamamlamamıza gerek yok. Çıkarımda bulunmuştur. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Çıkarımda bulunulmadı. on dokuzuncu soru. on dokuzuncu soru yapı sorusu arkadaşlar. Kolay bir soru. Odanın kelimesine baktığımızda nın ekinin siz artık tamlayan eki olduğunu biliyorsunuz ki tamlayan eki neydi? Çekim ekiydi değil mi? Sadece çekim eki aldığına göre kelime nedir? Basit yapılı mıdır? Peki gitti, gitti. Peki kırık kelimesi. Kırık kelimesi kırmaktan kırık mıdır arkadaşlar? Fiilden isim yapım eki mi var burada? İkinci kelime türemiştir. Peki e, cevap çıktı mı diye bakıyorum. Çıkmadı hala. Üçüncü soru, sözcüğe baktığımızda çok kolay. Bir ve az. İki tane kelimenin birleşimi arkadaşlar. Bu da birleşik yapıldır değil mi? Gitti, gitti, gitti. Peki zaten Bursa'da gitmişti. Cevabımız Edirne çıktı. on dokuzuncu sorunun cevabı Edirne. yirmi. yirminci soruya geldiğimizde bakalım bizden neler istiyor. Anlattıklarının kelimesi. Açıkçası biraz önce gövdeden türeme fiilimsi vardı ya, onun gibi bir şey arkadaşlar bu. Gövdeden türeme fiilimsi çünkü. Bakalım. Tamlayan ekini almıştır. Anlattıklarının doğruluğu değil mi? Bakın burada bir isim tamlaması var. O zaman tamlayan eki aldı. Gövdeden türeme anlamak, hatta andan geliyor. An, anla, anlamak, anlatmak, anlattık değil mi? Gövdeden türemdi. Fiilden fiil yapım eki anlamak dedim, anlatmak dedim değil mi? Fiilden fiil yapım eki. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki ve ek fiil almamıştır. Ek fiil almadı. Bu da doğru. Cevap Denizli. Arkadaşlar hocam diyor öğrenci. Peki oradaki lar ekine dikkat. Onun anlattıkları. Doğru mu? Buradaki üçüncü tekil iyelik ekidir arkadaşlar. Şöyle olsaydı onların anlattıkları deseydi o zaman üçüncü çoğul iyelik ekine giderdik arkadaşlar. Lütfen üçüncü çoğul iyelik ekinde kendisinden önce larlı bir tamlama kuruyor mu ona bakın arkadaşlar. Geçen senenin sınav sorusu.
Renderforest dot com.